Bildiğiniz gibi yürüyüş yapmanın etkisi çok küçümsenir. Ancak yürümek aslında spor salonunda çok zaman harcadığınız antrenmanlar kadar iyidir. Ama evet, yürüyüş için çok daha fazla zaman ayırmanız gerekir. Arka planda heavy metal çalarken ağırlık kaldırmayı sevmiyorsanız yürümek aslında tam size göre bir seçimdir. Ama ceketinizi alıp dışarı çıkmadan önce bir deney yapacağız. Bu Arda ve o her gün yirmi bin adım atma hedefini gerçekleştiriyor. O bunu bir süredir yapıyor ve bunun vücudunda ve sağlığında yarattığı büyük değişimleri görüyor. Şimdi bu değişimleri biz de adım adım izleyelim. Evet, Arda spor salonlarından nefret eden biri. Halter kaldırırken terlemeyi sevmiyor ve ertesi sabah kaslarının ağrıyıp sızlamasına dayanamıyor. Ve Arda pek insan canlısı biri olmadığından bir sürü yabancı ile birlikte spor salonunda kendini pek rahat hissetmiyor. Kendisi bütün sorunlarından kurtulmak istediğinden en zahmetsiz sporu, yani yürümeyi gözüne kestirmiş durumda. Bunun için bütün bir akşam internette araştırma yaptı ve sürekli şu sayıya rastladı. yirmi bin. yirmi bin, spor salonunda geçirdiğiniz süre içinde harcadığınız enerji miktarıyla aynı miktarda efor sarf ettiren adım sayısı. Bunun üzerine Arda telefonunu alıp gün boyunca adımlarını sayan bir uygulamayı telefonuna indirdi. Ama şaşırmış ve hayal kırıklığına uğramıştı. Meğer Arda da sıradan insanlar gibi günde dört bin adımdan daha az yürüyordu ki bu yaklaşık üç kilometreye karşılık geliyor. Demek artık bunun beş katı yürümesi gerekiyordu. Arda her gece seyrettiği filmler yerine artık bir saat yürümeye başladı ve bunun yeterli olması gerektiğini düşündü. Ertesi günün sonunda Arda ciğerlerine temiz akşam havasını çekip evine döndü, telefonunu tekrar eline aldı ve ulaştığı skora baktı. Ne? on bin adım mı? Bu hedefinin yarısıydı. Ancak Arda hayatında bu değişikliği yapmaya kararlıydı. Ertesi sabah iki saat erken uyandı. Bunu arabasını evin önünde bırakıp ofise yürümek için yapmıştı. Arda ilk yarım saatte kendini çok kötü hissetti. Çünkü aslında hala uyuklar haldeydi ve gözleri istemsizce kapanıp duruyordu. Ama sabahın temiz, tazelendirici havası kendini daha iyi hissetmesini sağlamıştı ve işe vardığında aslında kendini çok iyi hissediyordu. Ama öğleden sonra uykusuzluğu geri gelip intikamını alacaktı. Arda günün geri kalanını sorunsuz atlatmak için bir sürü kahve içmek zorunda kaldı. Eve geldiğinde bitkin düşmüştü. Yalnızca kendine akşam yemeği hazırlayıp yatağına girecek kadar enerjisi kalmıştı. Akşam yürüyüşü tam bir fiyasko olmuştu. Görünüşe bakılırsa sabah yürüyüşü de ona yarardan çok zarar vermişti. Ertesi sabah Arda yirmi bin adımlık hedefine ulaşmak için sıfırdan yeni bir plan hazırladı. Planın ana fikri bu adımları akşam yürüyüşünde veya işe giderken tek parça halinde değil, gün boyunca küçük parçalar halinde atmaktı. Ertesi sabah Arda her zamanki gibi uyandı ve kendini harika hissediyordu. Bu sefer işe arabayla gitti ama arabayı mümkün olan en uzak yere park etti. Bu tam on dakikalık yürüyüşe karşılık geliyordu. Ha, bu arada altıncı kattaki ofisine asansörü kullanmak yerine merdivenleri çıkarak ulaştı. Normal bir iş gününde mesajlarını işteki arkadaşlarına e-posta yoluyla gönderirdi. Ancak bugün tek bir e-posta göndermemişti. Bunun yerine herkesi bizzat kendisi görmeye gitti. Bazı iş arkadaşları sadece birkaç masa ötede ya da yan ofisteydi.
Ama diğerleri farklı katlarda, hatta komşu binalardaydı. Yani Arda evrak işleri yüzünden aşırı yoğun değilse gidip işteki arkadaşlarıyla yüz yüze konuşabilmek için kendine biraz zaman ayırdı. Öğle yemeği zamanı. Arda kafeteryada yemeğini yiyip ardından can sıkıntısından kırk dakika telefonuna bakmak yerine öğle yemeğini evden getirdi. Yakındaki bir parka on beş dakika yürüyerek gitti ve yemeğini temiz havada yedi. Ofise dönüş için on beş dakika daha yürüyeceğinden bu yarım saatlik bir yürüyüş anlamına geliyordu. Ve Arda tam öğle arasının sonunda masasına döndü. Patronla haftalık toplantı zamanı. Kahramanımız çoktan bekleme odasına gelmişti ama asistanı patronun geç kalacağını söyledi. Arda koltukta oturup beklemek yerine resepsiyonun olduğu alanda dolaşmaya karar verdi. Harika! on dakika daha yürümüş oldu. Ve günün sonu geldi. Arda ceketini alıp eve dönüş için hazırlandı. Aşağı inmek için bir kez daha merdivenleri kullandı ve arabayı park ettiği yere kısa bir yürüyüş yaptı. Arda evine gitti ve harika bir akşam yemeği yedi. Bugün kendini yorgun hissetmiyordu ve akşam yürüyüşüne çıkacağı için çok mutluydu. Arda yaşadığı yere yakın olan göle yürüyüp geri dönmeye karar verdi. Tam eve vardığında telefonuna adımlarını takip eden uygulamadan bir bildirim geldi. Gökyüzü sanki bir anda aydınlanmıştı. Arda bugün yirmi bin adım atmıştı. Bu yaklaşık on altı kilometre, yani neredeyse Manhattan'ın uzunluğu kadar bir mesafeydi. Sonraki hafta boyunca yeni rutinine devam etti ve her gün aynı rotayı kullandı. Arda amacına ulaşmak için artık her gün toplam üç saat yürüyordu. Üstünde çalışacağı sadece yirmi dört saati vardı ve bu saatlerin sekizi uyumak içindi. Yani bu üç saat gününün büyük bir bölümünü oluşturuyordu. Arda kendine başka bir hedef buldu. O süreyi faydalı bir şey için kullanacaktı. Buna göre masasına geri döndü ve planlama yapmaya başladı. İlk başta akşam yürüyüşünde müzik dinlemeyi denedi ama bu biraz sıkıcı geldi. Sonra podcastleri dinledi. Bu podcastlere kendini o kadar kaptırdı ki bir lamba direğine tosladı. Ve sonra aklına parlak bir fikir geldi. Buna göre adımlarını sevgiyle birleştirecekti. Ertesi gün Arda yürüyüşünde yalnız değildi. Yanında dört ayaklı arkadaşı da vardı. Arda bölgedeki köpek barınağında çalışmaya gönüllü olmuştu ve şimdi her yürüyüş şanslı bir köpeğin ağaçları ve çevreyi koklaması için bir fırsatı olduğu anlamına geliyordu. Bir akşam barınaktan aldığı köpek çok sevimliydi. Artık Arda'nın bir köpeği olmuştu. Ufaklığın her gün evden çıkıp bu adımları atmak için inanılmaz bir motivasyonu vardı ve arkadaşıyla ilgileniyordu. Arda her sabah köpeğinin dışarı çıkmak için yüzünü yalayarak yalvarmasıyla uyanır olmuştu. Arda akşam köpeğini alıp birlikte parka gider olmuştu. İkisi de mutluydu ve artık spor salonunun yerine geçen bu aktivite ona sıfır stresli, çok harika bir hobi gibi geliyordu. Arda iki ay böyle yaşadı. Her gün yirmi bin adım yürümüştü. Peki acaba bu sırada vücudunda ne gibi değişimler olmuştu?
Evet, Arda'yı dört kilogram verdiği için tebrik edebilirsiniz. Hem bunu kilo vermeye çalışarak yapmamıştı. Tam tersine bu kadar yürüyüş yapmak onu sürekli acıktırıyordu. Sürekli bir şeyler yiyordu ki kendisi özel bir diyete tabi değildi. Hala ara sıra hamburger ve patates kızartması, pizza ve bir sürü sandviç yiyordu. Ancak her gün attığı adımların sihirli sayısı Arda'nın vücudundaki yağların hemen erimeye başlaması için yeterliydi. Ama konu sadece kilosu değildi. Arda'nın genel olarak sağlığı da düzelmişti. Günde en az otuz dakika yürümek kalp sorunu riskini azaltır. Ve Arda bunu üç saat yapıyordu. Arda'nın bacakları ve eklemleri bütün gün ofiste oturduğu için ağrırdı ama bu artık geçmişte kalmıştı. Bunun nedeni yürümenin eklemleri destekleyen kasları kayganlaştırıp güçlendirmesiydi. Ayrıca yürümek vücuttaki oksijen seviyesini de artırır ve bunun bir fincan kahveden daha canlandırıcı bir etkisi vardır. Vücudunun salgıladığı müthiş mutluluk hormonu sayesinde Arda ofisinde de aranan biri olmuştu. Demek siz de artık Arda gibi yapıp günde yirmi bin adım atmaya başlamak istiyorsunuz. O halde birkaç önemli ayrıntıyı unutmamak gerekiyor. Bir veya iki kere uzun yürüyüşler yapmak yerine on beş dakikalık kısa yürüyüşler yapmak daha iyidir. Bu bacaklarınızın aşırı yorulmasını veya sakatlanmanızı önleyecek ve zamanı daha iyi yönetmenize olanak sağlayacaktır. Eğer akşamları yürüyorsanız tişört veya pantolonunuzun üstüne geceleri kolay fark edilmenizi sağlayacak fosforlu bir şey yapıştırın. Eğer dışarısı güneşliyse şapka takın ve güneş kremi kullanın. üç saat güneşte kalmak çok fazladır. Ayakkabılarınız rahat olmalı ve bileğinizi iyi desteklemelidir. Yürürken kesinlikle işte giydiğiniz ayakkabıları kullanmayın. Bir süre sonra yürüyüş yapmak sıkıcı gelmeyeceği gibi o zamanı kafanızdaki düşüncelerle, dinlediğiniz müzikle, arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Ya da kendinize istediğiniz zaman pofuduk bir arkadaş edinebilirsiniz. Böylece yürümek ikinize de çok iyi gelir.